Arkadaşlar hepinize yeni bir videodan selamlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün tekrardan yanımda Üveys ve Mustafa'yla şöyle elimde gördüğünüz ses desibel cihazıyla artık bize sürpriz gelecek ürünleri en az böyle sessizce açmaya, yemeye çalışacağız. Titreyen var mı? Titreme var mı sizde?
Yok.
Bende yok. Var.
Ha, bende yok.
Tamam hadi bakalım. Onun dışında böyle bir şeyler gelir kırarız, bir şeyler gelir yeriz, bir şeyler gelir açarız.
Isırırız ederiz.
Bakalım neler gelecek.
Şimdi size üç tane ürün veriyoruz.
Aa, şş.
Bir şey diyeyim mi?
Paket açılım ve yemelerini ayrı ayrı ölçümünü alacağız.
Bir şey diyeceğim bak, prodüksiyon beni düşünmüş.
<laughs>
Bak sporcu.
Ama anladın mı? Bak diyetimi bozmamışlar baba, anladın mı?
Diyet ya, adam sporcu.
Bunun yemesi de ayrı dert. Açma zaten ayrı dert.
Açması daha da ayrı dert. Aynen. İlk kim açsın abi?
Sağdan başlar baba. Dur ayarlarımı yapıyorum bir saniye.
Abi. Ürünü içinden çıkaracağım değil mi? O kadar açmam lazım.
Kanka yine sessizce açıyorsun ufak ufak,
Nasıl yani?
Bu ürünü içinden çıkaracağım kadar açmam lazım.
içinden çıkartıyorsun.
E tabi orası sana kalmış. Ama sonuçta sen onu çıkartırken de ses çıkacak.
Aynen, sen de o.
Ha.
Hani her şey senin zorluğuna kalmış.
Ama
Şimdi hazır mıyız?
Hazırım. İçinden.
sakın heyecan yapma bu arada.
Dur. Hazır mısın?
Hazırım.
Bak hazır dedikten sonra bir dursun. Bu yavaşça düşüyor. Ondan sonra sen bak burada kırık görünce yapıştır kanka.
Tamam. Tamam, sessiz olun.
Okey bence.
En yüksek kaç gördün?
altmış dokuz gördüm en fazla.
Aynen, okey, ben altmış dokuz, altmış dokuz, yetmiş, altmış dokuz kabul
İyi.
Kafiydi ama.
edilebilir.
Yani.
Ama bak bir ara şuraya falan sürttün, onu kaçırdın.
Evet evet. O dikkat.
Orası önemliydi. Şimdi baba bir kırka kadar bir düşsün.
O başın.
Ayarımız kırk, altmış dokuz Mustafa şu an.
Aynen. Abla bakarsan nasıl düşecek?
Dur baba bir bakayım ama yani.
Okey misin?
Okeyim ben, bekliyorum şu an. Baba bir şey diyeceğim bak.
Tamam.
Şu adam kullanmasın.
Hayır hayır.
Bu aleti bu adam kullanmasın ya.
Hayır hayır. Bak doğru kullanıyorum bir. İkincisi de tam bunu açarken böyle kanka altmış yediyi gördüm.
Ben şuraya patladım baba, ben buna böyle açılınca sıçtık, anladın mı?
<laughs> Kanka sen oraya, oraya pembe tint oldu, anladın mı? Olmadı yani.
<laughs>
Kardeşim rahat rahat ye.
Kanka, kanka sen gittin zaten, anladın mı? Baba şu paketi başta bir açtın, seksen beş gördüm ben, <laughs> evet.
Ciddi misin?
seksen beş paketi açtı.
Isırırken de bir yetmiş altı falandın yani.
Sen rahat rahat ye baba.
Sen niye böyle açtın?
Dedim ki bunu açarım.
He.
Sonra bunu böyle yaparım dedim. Hani böyle bir kayma şeyi var ya.
Sonra yapıştırırsın.
E ne yapayım, seksen beş mi?
Evet, maalesef canım. Efendim yeni ürünlerimiz varsa alabiliriz. Bunlar tamam bizim için. Bu round'un kazananı ben oluyorum. Yeni ürünü alalım.
Gel kanka.
Oğlum bunu yemesi dert, açması dert.
Açma.
Al.
Sana en acılısı.
Ya çok ses çıkar.
Ondan da anladık.
Ulan ha yine acı, hala acı, acı, acı da acı.
Kurtaramadım.
Nereye acı ya baba?
Boğazım yanıyor. Hissetmiyorum boğazımı zaten.
Ne bu acı ya?
Çok ses çıkacak bundan. Ha efendim buyurun.
Mustafa sen bu işi beceremeyeceksin gibi.
Ha.
Hadi bakalım. Helal. Makine bozuldu. <laughs> Ya getir.
<laughs> Baba bir şey diyeceğim.
Aa, huyunca.
Sen, sen konsepti kar- karıştırdın herhalde biraz.
Bu ne oğlum, hoparlör mü?
Kanka o başka konsept.
Nasıl çıkıyor bundan?
O başka konsept.
Yok abi.
Bir ara seksen falan gördüm bu arada. Haberin
Tamam.
Ben
olsun, o derece diyeyim sana.
Yüzü görmedin mi?
doksan falan diye.
Göstereyim mi yüzü şimdi?
Göster lan yüzü. Yok.
<laughs> Yok görmüyorsun baba.
Hı, hı. Ben böyle.
Bir şey diyeceğim, bu saatten sonra şey yapsak olur mu Sayın Reji? Daha en çok ses çıkaran yapalım. Bence böyle daha bir eğlenceli gibi.
De, olabilir aynen, daha eğlenceli. O da en, en çok ses çıkaran yapalım.
O da zor ama tabii ağzımızda değil. Yani baba
Aa.
Baba ne, neyle yapacağız?
bir dakika.
Ağzımıza değil. Sen ne yapıyorsun?
Baba götünle değil baba, bir dakika.
Ne diyorsun ya? Anladım.
Bu şimdi acı olduğu için, acı olduğu için mecburen ben şey yapıyorum mesela.
Var mısın? Heh.
Yapıyorum. O yüzden
Anladım, tamam tamam, okey okey.
İşte
kaç bende?
Bak bunu bu arada şey yapabiliriz.
doksan küsür.
doksan falan çıktın ya. doksan doksan beşi gördüm ben.
Tamam güzel.
Başlat baba. <laughs>
İnsan gibi yemiyor ki. Böyle bir açış yok. Böyle bir şey yok yani.
Yalnız bir patlattım var ya, bam yüz.
Açtığı gibi adam yüzü nasıl yakalayabilir kanka? Ne yaptın sen ya?
Bak bağırıyorum hala çıkmıyor bak.
Yok çıkmıyor o kadar. Demek o kadar fazla yapmışsın yani.
Bak şu an konuşuyoruz falan, bağırıyoruz hala yüz yani. Hani daha üstüne çıkamıyoruz abi.
İnanılmaz. O kadar şaşırdım ki ya. Al onu kanka sıfırla.
Bizim konuşmamız geçmiyor bu arada bunu.
Evet, bunu geçmiyor konuşmamız bu arada.
seksen dokuzdasın şu an. Hadi bakalım.
Şu an seksen dokuzdasın.
Bak baba çok alıyor.
<laughs> Yok.
<laughs> Oynatmadı bile. Ya paket.
<laughs> Paketi geçemiyorsun baba.
Ama. Aga ya.
Paket geçen.
Yeni ürün alalım abi.
Soğan mücadele.
Yalnız var mı böyle içecek bir şey ya?
Helal.
Ağzım şey oldu da.
Kanka.
doksan, seksen dokuz, yüz.
Sen en hayvan sensin.
<laughs> Aynen.
Ama sen bir ağzında yaptın gibi. Orada bir şey duydum.
Yeni ürünler hadi.
Oo.
Baba çok tehlikeli bu yalnız ya.
Sen masaya yumruk atarsan sıkıntı büyür.
Ya hayır hayır öyle. Hayır ben açmak için.
Buyur. Dur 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 dur.
Çok yakınlaştım adeta vuruyor.
Bir şey diyeceğim, kendine gel. Masayı kıracaksın gibime geliyor ama. <laughs>
Allah seni kahretmesin. Sıcak soda. Dur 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 içeceğim bir de.
Ya böyle bir şey olacağı belliydi. Nasıl içebilir?
doksan altı nokta sekiz.
Nasıl içebilirsin ki bunu?
Geçebilir miyim sence? <clears throat>
Lan oğlum yüz bire geçti
Lan lan oğlum.
Aa
ya yaptı.
Oğlum ne yapıyorsun?
pardon tamam tamam doksan altı dur yüz geçer.
<laughs>
<laughs> Bunlar nasıl çıkaracağım be? Yok çıkmıyor.
<laughs> yüz üç yaptı ama bu arada yüz, onun ağzından çıkardın onu yüz üçü.
<laughs>
Aynen bu arada ağzına çıkar. Ondan önce kaçtı?
Yaptın ya yüz üç, yüz bir de o.
Ondan önce kaçtı?
Hayır ben normalde de böyle içiyorum. Normal evet ben evet. <laughs> Allah.
Kaç oldu? <laughs> Bakar mısın? Patlıyor. Sadam sanki şey patlatıyor. Ne yapıyorsun? <laughs> Ne yapıyorsun oğlum?
Çok iyiydi oğlum.
Nedir?
Mükemmeldi bu arada.
Bu ne abi? yüz on yaptı ya.
yüz on tak.
Şaka gibi değil mi? Oh. Elim yok. <laughs> Elim yok acıdı. İmkan. İmkan. Bir şey diyeyim mi? Bu galiba kemiğim koptu benim. Bir şey oldu. Kemiğim kırılmış olabilir yani.
Abi makine doksan dört gözüküyor da ben duymuyorum.
doksan dört. <laughs>
Konuşsanız oğlum.
Getir baba yeni ürünü.
Getir baba getir. Yeteri kadar zaten rezil olduk, getir.
Bunun üstüne oturmayın yalnız, haberiniz olsun bak.
Of.
Üstüne oturmak falan yok.
Bir şey diyeyim ama etkisi büyük olmaz mı?
Neyin?
Üstüne otursak. Hem düşündün ama biliyor musun?
Baba sana bir şey diyeyim mi bak? Zaten hışırtısı bile neler oluyor.
Tamam.
Ben mi başlıyorum?
Evet evet. Ağzını açacaksın.
Güzel.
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 Güzel baba.
Yesem ben İmkansız.
Yesen geçemezsin bence. Ben de mi?
Ver abi.
Beni imkansız geçmesi bu arada. Bak şimdi. <laughs> Ben demiştim sana ama değil mi?
Ee açılmadı.
Açamadım. Dur.
Ama yüz iki.
Açamadı çünkü.
Dur ama açmadım ki.
Nasıl yüz iki ya? yüz iki olmasının imkanı yok.
Abi.
Ben o kadar sesle yüz dört nasıl yaptım? Nasıl açamadım? Açıldı işte.
Açamadım anne, göster.
E tamam, tamam ağlamasın da.
Abi ses nereden çıktı o zaman yüz iki?
Bir, bir daha vursa tamam, bir daha yapsın. Evet, çok çok şey yaptı. Bak şimdi. <laughs>
yüz üç.
Tamam göster, yüz üç baba.
Ya yüz iki, yüz üç işte ya.
E, çok fark etti.
Tutabilir misin?
Korkuyorum.
Bir tık, bir tık dağılmış olabilir.
Baba sen ne yapıyorsun ya?
Baba sen, baba ne?
Peki bir şey diyeceğim. Bunu açıklamayalım yazsınlar diyeceğim de bu niye böyle çıktı?
<laughs>
Aa cips yok içinde.
Helal.
Aa dışarıda hepsi.
Nasıl?
Abi.
doksan altı, yüz üç, yüz dört.
Abi nasıl doksan altı ya?
Baba biz bu videonun konseptini ne hale çevirdik ya?
Şuraya
Ben anlamıyorum ya.
Güzel güzel.
Kim tutuyor? Ben mi tutuyorum? Evet. Önce benimki derken? Nasıl yani?
Oy kaba.
Bir dakika, bu yanlış oldu.
Üveys sen tut.
En büyüğü niye benimki? Senin tutacağın.
Şş.
Salla kabağı. Hoppa.
Baba bir şey diyeceğim. Niye benimki en büyüğü?
Bu arada haksızlık var. Niye diyeceksin? Kabak boylarımız küçük.
Evet.
Ben...
Al bunu. Tamam mı?
Tamam ver.
Geçersem göt edeceğim seni ama.
Tamam hadi. Ha sen yedin ki şimdi.
Şş. İstiyor musun? Boy boy kabaklarımız var.
Ben iyi böyle.
Abi ne sessiz mi kırdın? Ne yaptın şimdi sen anlamadım. Çıt diye bir ses geldi.
Hayır. Sesimiz yükseliyor, tamam.
Ne kabağın kalbini mi kırdın? Bu nasıl ses?
<laughs>
Haklısınız.
Abi inovasyon, yaratıcılık, seyret.
Oo, olabilir.
Yok mu kafanda kırma? Kafanda kırman yok mu?
Boş ya. <laughs> Fazla ses çıkar.
Dur dur.
Hazır mıyız?
Acıtmaz çok ya.
Niye herkes gülüyor?
Bence vurursun bu arada.
Herkes gülüyor, farkındayım.
Salak olduğun için.
Bir, iki...
Şey, devam et.
Çıt!
Kamerası
Abi bu ne? Bundan bir şey çıkmıyor ki ya.
Bak benden çıkacak.
E, çığlık attı yüz iki oldu
Benden
Evet
ama bak
çıkacak.
yüz yok bağırınca yetmişle
sokarım.
Benden çıkacak.
kırdı.
yetmiş de kırdı, çığlık attı yüz iki oldu bak.
Getir babaya. Getir.
Hayır hayır öyle değil. Abi.
yetmiş iki.
Ne?
Aha bak.
Hayır bağırınca doksan beş o.
Ha, hayır hayır.
Abi öyle ben de ses çıkartırım. Bunun ağzına çakayım bir tane kaba bağırsın.
doksan beş.
Ama mantıklı olanı yaptı. Masada da kırdık.
Mantıklı olanı yaptım.
Başka neyimiz var? Kimdi lan onu bana atan? Şşş. Al lan bunu.
Ya ben ben yeter artık ya.
Makarna.
Ne yapacağız bunu?
Ağızda kıtlatma.
Ağızda kıtlatma.
Peki dişlerim, benim diş hekimi masrafımı ödeyecek misin?
Suyu unutmuşlar.
Ben hallederim.
Tamam.
Yerleştireyim yerine. Çok kötü bu arada ya.
Yok baba olmadı.
Hayır ben güzel ama.
Sen sen neye güldün? Sende iş yok kanka, yapamadın. Sende nasıl bir ağız var? Bu ne? Nasıl bir ağız ya? E, e, ağız değil ki anasını, öğütme makinesi ya.
Kaç?
<laughs> yüz altı. yüz altı.
Allah seni kahretmesin hakikaten.
İnanılmaz değil mi ya?
Akustik ağız mı olur ya?
Tamam şimdi.
Dur.
Ee? Geç abi geç, doksan.
O kadar mı? Baba yok çıkmıyor. Benim ağzım küçük. Ben narin bir adamım yani, anladın mı?
Bu benim ağzım büyük yani.
Belli olmadı mı?
Bir tık. Tamam babaanne ver hadi ver.
Getir getir baba getir getir.
Tamam ver.
Temizleyelim geldim baba, gel hadi.
Şimdi baba şimdi bunu kalkıp masada kırmazsınız umarım.
Hayır hayır bunu yiyelim ya.
Bunu evet ısıralım bunu ya gerçekten. İşte umarım ön dişimdeki dolgu çıkmaz.
Evet bende de.
Bence de bunu ısıralım. Herkesin dişinde dolgu var ha.
Abi canım çekti.
Ne bu?
Baba ama bir şey diyeceğim ben.
Ne yapacağız bunu? Oo, yaracağız bunu.
Masada
Aa.
bence çok güzel gider.
Düdün, neydi lan? Düdük mü? Neydi bunun için?
Cücük.
Seninki olmadı sanki.
Cücük cücük.
Daha büyük mü isteyeceğim?
Oldu oldu. Yo yo daha severim. E bunu düz ısıracağız.
Hadi abi narin kız hadi hadi hadi, hadi. Gel.
Yiyebilir miyim?
Gel. Yok senden iş yok sende iş çıkmadı.
Tadı güzel geldi herhalde.
Ben seni merak ediyorum. Temin o sesi çıkartan ağız bakayım şimdi ne yapacak?
İster misin?
Tutayım gel. Korkuyorum bir dakika.
Allah seni belanı.
Adamın ağzı normal bir ağız değil kanka.
Allah seni kahretmesin.
Bu nasıl bir ağız? Allah ben ben düşünüyorum mesela ısıracağımı.
Abi saldırdı ama.
Ama bunu Başlıyorum.
Ne Hulk?
Ana.
Tıraş.
Parmağım yok. <laughs> Ana gibi şey oluyor.
Tıraş. O seninmiş.
Hazır mıyız?
Hazırım. Sen, sen farklı bir dünyasın.
Senden iş olmaz baba, hadi.
Ya dünya markası.
Kaç? Ben kaçtım bu arada Necati? Bir şey diyeyim mi, bu kıracak.
Bak bir şey ama canın çekerse sen.
Bunu ben, ben, ben bunu kıracağını düşünüyorum.
Buradan buradan kebaba.
Bunda gereksiz bir güç var çünkü.
Allah!
Dur.
Bak saat falan çıkartacak.
Dur.
Dikkat gözüne. Ama ben böyle konuşmamıştım sizinle. Bu nedir ya? Allah'ını seviyorsan ya.
Lan çocuğu bile yok.
Evet, gelsin cezalar.
Dök baba kaşığımı.
Gel.
Bir şey diyeceğim. O ne acısı?
Kaşığım da soğan.
Ne acısı baba o?
Al kaşık ha. Aşk acısı gel.
Oy.
Baba bir şey diyeceğim. O tehlikeli gibi.
Of.
Kanka ne yapıyorsun?
Karışık karışık iyice iyice içine yapsın.
Elim yandı.
<laughs> Ya haber.
Yok yok gel gel.
Ben olsam soğan yerdim.
O derece mi?
Bir şey diyeyim mi? O çok acı kanka ama ama yapacak bir
Kanka.
Of ya hayat
şey yok.
Kanka.
Yönetmenim sağ olsun.
kadar acı.
<laughs>
Kanka çok az koy la Allah.
Tamam tamam gel gel.
Yakarsın bizi.
Aynı anda yiyelim Neco.
Yakarsın, tamam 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 tamam.
Tamam
Hayır hayır dök dök dök
Ne yaptın
hayır hayır bir tık.
dök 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 dök
kanka?
Bir tık bir tık lan bir tık.
dök dök Allah Allah dök. Dök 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 dök.
Bir tık bir tık. Bir tık şifa olsun
Eee.
Çorba mı
anne.
Ne oldu?
içiyorum oğlum?
Hadi hadi annesini bir tane. Oo iç bakalım.
Kanka bir şey ölebilirim değil mi? Çok yanacağım.
Hadi kapanışı şöyle yap. Kapanışı şöyle yap. Kapanışı şöyle yap.
<coughs> Arkadaşlar video, video izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Zilden bildirimleri çok kötü. Zilden bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Öpüyorum hepinizi, bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Bay bay.
Kaç.
<laughs>